Bismillahirrahmanirrahim.
Ağzına yakın tut ağzına.
Bunu mu? Ha. Ben Sarıhamzalı köyünden Durdaniye. Almanya'da, orada söyleyeyim mi? Almanya'da torunum var. Belçika'da torunum var. Ondan sonra Antalya'da oğlum var. Ne dedi kız? Torunum var. Öğretmen. Urfa'da torunum var, öğretmen. Karısı var, hemşire.
Herkese selam.
Hepsine ayrı ayrı selam öperim. Onların gözlerinden öperim. Al yakın.
Ben Zeynep Babalı. Oğlum Fatih Fransa'da. Gelinimin, oğlumun, torunlarımın gözlerinden öperim. Dünürlerime selam ederim. Burdur'da oğlum var. Ona selam ederim Şener, Nahiye, torunlarım, onlara selam ederim. Taner'im var Antalya'da, ona selam ederim. Geline, torunlarıma, hepsine. Hangisiydi kız başka? <laughs>
Nahiye, Şener'i söylemedim.
Şener'i söyledim. Ha. Mehmet Ali Fransa'da oğlum var. Ona da çok çok selam ederim. Gözlerinden öperim. Hepsine, oradaki akrabalarıma, hep akrabalarıma isim saymıyorum. Hepsine bol bol selam eder. Gözlerinden öperim. Allah'a emanet ederim hepsini de. Sen de Mevlüt'e selam söyle.
Sen de var dışarıda canım.
Fatih'e söyle, Mevlüt'e söyle.
Aman hak etti hep.
Ali'ne söyle. Abdullah'a söyle.
Aman, hepsini unuttum. Hepsine de selam söylerim. Çocuklarımın gözlerinden öperim. İşte bu kadar, ne diyeyim.
Geldiniz, bizi tanıttınız. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Benim İstanbul'da kızım var. Torunlarım var. Onların gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun herkesten.
Hepsine selam.
Ben de hepsine selam söylerim. İstanbul'daki kardeşlerime, gelinlerine hepsine selam söylerim.
Ben de anneme, babama, kardeşlerime hepsine selam söylerim.
Ben de Sarıhamzalı'dan Ankara'da oğlum var, torunum var, gelinim var. Çokça selam söylüyorum. Antalya'da, Aksaray'da oğlum var, gelinim var, torunlarıma. Çok selam söylüyorum, gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olsunlar.
Ben de Ankara'da oğlum var, Belçika'da kızım var, Almanya'da yeğenim var. Hepsini öpüyorum, çokça selamlarım. Beni tanıyanlara.
Evet. Benim de Fransa'da oğlum, gelinim, torunlarım, oğullarıma, gelinlerime hepsine çok selam, hepsini çok öperim. Hısıma, akraba, beni tanıyanlara, komşulara hepsine çok selamlar. Çok teşekkürler, hoşça kalsınlar, iyi günler.
İzmir'de, Ankara'da, Belçika'da, Hollanda'da, hepsini Almanya'dakilerine selam eder, gözlerinden hepsinin öperim. Hangi birini sayayım ben onların?
Hepsini de. Oğlumun birini unutmuşum diyor.
Nevşehir'de Yusuf'uma, gelin kızıma, dünürüme çokça selam söyler. Gözlerinden öperim. Allah'a emanet olsunlar.
Hoş geldiniz. Sarıhamzalı'ya geldiğiniz için teşekkür ederiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'tan iyi dileklerinizi dileriz. Almanya'da kızım var, Belçika'da yeğenlerimiz var. Onlara selamlar ederiz, gözlerinden öperiz. Bursa'da, Antalya'da herkese selam. Allah'a emanet olun.
Seni tanıyalım abim.
Ben Sarıhamzalı'da Hacı Pak 4. Ağza.
Evet, Hacı abi biraz kendini anlatır mısın? Çoluk çocuk var mı?
Bir kız bir oğlan.
Ne işle uğraşıyorsun peki köyde?
Hayvancılık yapıyorum.
Hayvancılıkla uğraşıyorsun.
Hayvancılık yapıyorum.
Biraz köyü anlatır mısın? Köyde kimler var? Kimler gurbette? Komşuların olarak mesela.
Vallahi abim gurbette.
Nerede abin gurbette?
Fransa'da.
Fransa'da.
Evet.
O zaman abine şöyle bir selam gönder. Var mı söyleyeceklerin izleyicilere olsun?
Abime çokça selam söylerim. Ellerinden öperim. Akrabalarımız çok orada. Herkese çokça selam söylerim. Başka söyleyecek bir şey yok.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Benim de soruyor mu? <laughs>
Sana bir şey sormayacağım. Zaten sen yapacağını yapmışsın, edeceğini etmişsin. Ne ördün 15 yıldır köye, ne ördün? He. Ne yaptın?
Önce kendimi tanıtayım da ondan sonra yaptıklarım saymayla bitmez.
Tanıt abim.
Senin kameran kaç?
Değil mi?
Alt üstü kaç kamerayım senin, sığar mı ona 15 yıl?
O 20 saat çekiyor.
15 yıl ona sığar mı?
Sığar sığar.
İsmim Kadir Öztürk.
Hı.
Arkadaştan önceki Sarıhamzalı Köyü muhtarıyım. 15 yıl hiç ara vermeden muhtarlık yaptım. Ne hizmet yaptın dersen saymayla bitmeyecek hizmet yaptım. Muhtar olarak görevimi tamamıyla yaptığıma inanıyorum. 4 yıl kaymakamlıkta köylere hizmet götürmede muhtar encümenliği yaptım. Elektriğimiz, suyumuz, telefonumuz, köyümüzün kilitli taşı, altyapısı, kanalizasyon, artı şu an %50'si bitmiş göletimiz var. Yaklaşık 60 yıllık dedelerimizin projesiydi. Bizim zamanımıza bize kısmet oldu. Şu an %40, %50'si tamamlandı. İnşaatı devam ediyor. Onun haricinde işte Mirahor'la Sarıhamzalı Köyü bağlantı yolu, Tatlı Köyü ile Sarıhamzalı Köyü bağlantı yolu, aşağı Öz'de hafif derecede bir köprü, mezarlık vesaire vesaire, bir muhtarın köye ne yapmışsa hepsini yaptığıma inanıyorum. Komşularla da gayet uyum içerisinde, hiç kimseyle ileri geri etmeden, İyi bir muhtarlık yaptığıma inanıyorum. Şimdiki arkadaşa da başarılar diliyorum. Yanımda yetişti. İki dönemdir azamdı. İyi bir arkadaşa teslim ettiğime inanıyorum. Ona da başarılarının devamını diliyorum. Yaptığı işlerde beraber olacağız. Burası bizim köyümüz. Köyde yaşıyoruz. Bu kadar.
Peki muhtarım, bu köye niçin Sarı Hamzalı demişler?
Bu köyün için Sarı Hamzalı demişler.
Sarı Hamza mı varmış burada?
Köyümüzde eskiden sarı bir Hamza yaşıyormuş.
Hı.
Hamza oradan kalmış, sarılık da oradan gelmiş, öyle diyelim.
Peki bu köyün tarihçesi nedir? Kaç yıldır Sarı Hamzalı köyü? Daha önceki ismi var mıydı ilk kurulduğunda?
Vallahi yok. İlk kurulduğunda Sarı Hamzalı, bazı köylerde bazı araştırmacılar köyün ismini, yaşayanını vesairesini bulmuşlar. Sadece bizim köy yok kayıtlarda.
Peki Sarı Hamzalı köyü köken olarak nedir mesela? Geçen gün Osmaniye'yi çektik, orası Çerkezmiş. Burada ne var?
Sarı Hamzalı köyü kısaca Türkiye. Burada Aleviler kurmuş.
Hı.
Şu anda Kürtler var, Yugoslav göçmenleri var, Bulgaristan göçmeni var, Yunanistan göçmeni var. Köyün yerlileri var derken onlar da yine yerli değil.
Köyün yerleri var.
Erzurum'dan gelme, Kars'tan gelme. Köyümüz göçmen köyü.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Amca senin isim ne?
Musa Erdemir.
Musa Erdemir. Yaş kaç amcacığım?
79.
79. 79 yıl boyunca Sarı Hamzalı köyünde mi yaşadın sen?
Evet.
Gurbet gördün mü? Gurbete gittin mi?
Gitmedim, gurbete gitmedim.
Hep köyde miydin?
Köyde geçtik.
Neyle uğraştın? 79 yılı nereye harcadın? Bir anlat bakayım şöyle.
Hayvancılık yaptık. Çiftçilik yaptık. Böylece ömrümüzü geçirdik.
Muhtarlıkta yapmışsın ya amca, niye söylemiyorsun? Sene kaçta yaptın muhtarlığı?
85-95 yıllar arasında.
85-95. Kaç dönem yaptın?
3 dönem.
3 dönem. 15 yıl boyunca muhtarlık yaptın.
15 olmaz, 12 yıl oldu.
12 yıl mı oldu?
Evet.
Peki amca, bu köyün Sarı Hamzalı'nın kökeni nedir? Çoğunluk olarak hangi millet var burada? Göçmen mi, Çerkez mi, Kürt mü, Türk mü, Muhacir mi?
Bizim köyün kuruluş tarihini biz büyüklerimizden böyle duyduk.
Nasıl duydun? Duyduğun gibi bir anlat bakayım amca.
Sarı Hamza isminde bir adam ilk defa bu köye kazma vurmuş. Köyün adını da Sarı Hamzalı koymuşlar.
Adam sarıymış, ismi Hamza'ymış, değil mi?
Evet.
Gelmiş bu köye ilk Hamza şey yapmış, kazmayı vurmuş, Sarı Hamzalı köyü olmuş.
Kazmayı vurmuş. Yani buraya yerleşmişler. Olmuş, evet.
Peki amca, bu köyde, bu köylerin adetlerinde eskiden başlık falan var mıydı? Böyle düğün yapmak için başlık alınır mıydı?
Eskiden vardı, evet.
Kaç liraydı sen mesela, kaç lira başlık verdin?
Ben 5000 lira başlık verdim.
Ne kadar çalıştın o 5000 liraya, ne kadar çalıştın mesela?
Bir yılki kazancım buğdaydan temin ettim kazancımı.
He.
O da yetmedi. 35 tane de koyun sattım.
35 tane koyun.
5000 lirayı temin ettim, başlığı verdim, düğünümü ettim.
Vallahi eskiden para kıymetliymiş o zaman amca. Şimdi 35 tane koyun 35 milyar yapıyor zaten.
Tabii. Tabii. Evet. Şimdi ama o zaman koyunlar ucuzdu da.
Yani bayağı pahalıymış. O zaman ucuz muydu koyunlar?
Tabii tabii.
E peki kıtlık falan gördün mü amca? Eskiden kıtlık varmış. Çay bulamazlarmış, şeker bulamazlarmış, topak şekerinden çay içerlermiş.
O topak şekerinden çay içenleri gördüm. Fakat yoksulluk görmedik, doğru konuşalım.
Yani o zaman ailecek maddi durumunuz iyiydi sizin.
Bizden evvelkiler daha ileriki yıllarda anlatırlardı. Babalarımız, annelerimiz fakirlik görmüşler.
Hı.
Ama biz çocukluktan bu tarafa biz bir sıkıntı görmedim. Hayvanımız vardı. Tarımına uğraşırdık. Böyle bir sefillik görmedik çok şükür.
Peki Sarıhamzalı köyünde ilk traktörü kim aldı amca?
İlk traktörü Resul Kılıçarslan aldı.
Sene kaçtaydı o zaman?
Muhtarımızın amcası. Yıl olarak bilemeyeceğim de.
1955
Öyle mi?
55 yılında.
Öyle gibi evet.
Anladım. Peki bu köyün adetleri nasıldır? Düğünleri olsun, cenazeleri olsun. Düğün kaç gün sürer burada? Düğünde neler yaparlar?
Burada düğünler 3 gün sürer. Davul zurna olur. Gençler halay çeker. Düğün yemeğe verilir. Cenazelerde komşu birliğiyle beraber cenazeler kaldırılır. Arkasından misafirlere ikram edilir. Bir hafta taziye devam eder.
Evet.
Böyle
Çoluk çocuk var mı?
var.
Kaç tane? Neredeler?
3 tane oğlum var. Üçü de İmam Hatip mezunu. Görev aldılar.
Onlara şöyle bir selam gönder amca.
Oğlumun biri Sorgun'da. Birisi Ankara'da. Şu anda hacda, Ümre'ye gitti. Birisi de İstanbul'da. Onlara buradan selam gönderiyorum. 4 tane kızım var. Biri köyün içinde. Biri Ankara'da. Biri İzmir'de. Biri Fransa'da.
Evet. Fransa'dakilere şöyle bir el salla bakayım.
Fransa'dakiler el sallıyorum. Köyümüzden de Fransa'da olanlara el sallıyorum. Hepsine selam gönderiyorum.
Teşekkür ediyoruz amcam.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Köyümüze geldiğiniz için sağ olun, var olun.